Merhaba arkadaşlar. Kadın Analist kanalına hoş geldiniz. Afra'nın Mert Ramazan'a Babalar Günü sürprizi. Hamile olduğunu duyurdu. Tüm detaylar videomuzda. Abone olmayı unutmayın. Kanalımızda yayınlanacak videomuzu paylaşmayı unutmayın ve videomuza devam edin. Çok teşekkür ederim. Dergi dünyası bu sabah bir bomba haberle sarsıldı. Son zamanların en çok konuşulan çiftlerinden Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir. Aşklarını kamuoyundan uzakta yaşamaya çalışsalar da, ilişkileri her zaman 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 gündemimize geliyor. Ancak bu sefer çift ortaya çıktı. Dergi sayfalarında tamamen farklı bir tema işleniyor. Afra Saraçoğlu sevgilisine bunu yaptı. Mert Ramazan Demir, Babalar Günü'nü büyük sürprizle karşılaştı, ünlü oyuncu hamile olduğunu duyurdu. Çifte yakın kaynaklardan alınan bilgiye göre, Afra haftalardır ayrılmayı bekliyordu. Babalar Günü'ne özel bu haberimiz. Uzun zamandır birlikte olan ikilinin ilişkisi. Özellikle son aylarda durum daha da vahimleşti. Çift, bazen birlikte dinlenirken, bazen de el ele çekime yürürken görülenler. Aileleriyle çok sıkı bir bağ kurmuşlardı. Ancak, hayır. Evlilikle ilgili henüz kamuoyuna açık bir karar alınmazken, çocukla ilgili de bir bilgi verilmedi. Afra Saraçoğlu'nun bu özel sürprizi. Mert Ramazan Demir'in gözyaşları. Yakınlarının ifadesine göre, genç oyuncu haberi alınca gözyaşlarını tutamadı. Çiftin yakın dostlarının verdiği bilgiye göre, Mert'in bu haberi aldıktan sonraki ilk sözleri, hayatımın en güzel hediyesi oldu. Afra'nın sürprizini çok özel bir şekilde planladığı öğrenildi. O sabah Mert'e bir kutu hediye eden güzel oyuncu, birlikte çektirdikleri hatıra fotoğrafları gibi içine yerleştirdi. Ve ultrason görüntülemesi. Kutunun altına yapıştırılmış bir notta şöyle yazıyordu: bu Babalar Günü hediyem beklediğinden biraz erken gelebilir ama senin harika bir baba olacağını şimdiden biliyorum. Çiftin bu gelişmeyi sadece aileleri ve yakın çevreleriyle paylaşmayı planladığı bildirildi. Kısa bir süre için, ancak haber kulaktan kulağa hızla yayıldı ve sıcak konu. Sosyal medya bu şaşırtıcı gelişmeyle adeta çalkalandı. Afra ve Mert'in hayranları çiftin bu mutlu haberi resmen duyurmasını bekliyor. İlişkilerinde her zaman saygı ve sevgi çerçevesinde hareket eden çift, dergi dünyasında örnek bir çift olarak gösterildiler. Şimdi ilişkilerini bir üst seviyeye taşıdılar.
bir üst seviyeye taşıdık ve bir aile kurma yolunda ilk adımı attık. Afra Saraçoğlu'nun hamileliğinin ardından çiftin evlilik planları da ilgi görmeye başladı. Çiftten henüz resmi bir açıklama yapılmasa da magazin çevreleri bu gelişmeyle çalkalanmaya devam ediyor. Afra ve Mert'in önümüzdeki günlerde bir basın açıklaması yapması bekleniyor. Şimdi tüm gözler bu güzel çiftin üzerinde. Afra iken Saraçoğlu anne olmaya, Mert Ramazan Demir ise baba olmaya hazırlanıyor. Dergi dünyası da yeni bir sayfa açıyor. Hayranlarının tek bir dileği var, bu mutluluğun sonsuza kadar sürmesi. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den gelen son haber şok etti derginin gündemi.